Evet sevgili dostlar, şu anda Fahri Kainat Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurundayız. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Fahri Kainat Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yeşil kubbesini anlatacağız. Osmanlı ecdadımız kubbenin rengini yeşile boyatırlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yeşili çok sever ve yeşil giyiniz, beyaz giyiniz buyurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yeşil kubbenin hemen ayının altında pencerecik var. O pencerede çok rivayetler var. Onlar hiçbiri sahih değildir. Muhammed Resulullah Siyer kitabında şöyle anlatır. Ashab Ayşe annemizin yanına gelir. Ya Resulallah, ey annemiz, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra yaklaşık bir seneden fazla yağmur yağmıyor. Hayvanlarımız sütsüz, ot yok. Biz ne yapalım? Annemiz dedi ki siz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın üstünü komple mi kapattınız? Evet dediler. Çıkın dedi dama yukarıya. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın göğüs hizası ve dünyanın, semanın arası açık tutun dedi. Ve ashab çıkar orayı açar. Açtıktan sonra ya iki üç gün arayla altı ay Medine-i Münevvere'de yağmur durmadı. Bu pencerecik Ayşe annemizin ashaba söylediği açılan ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyadan bağlantısını kesilmediğinin göstergesidir. O ölmedi. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda şehit olanlara ölü demeyiniz. Onlar hayattadır, siz farkında değilsiniz. İşte sevgili dostlar, bu pencerenin Siyer kitabında böyle geçer. Diğer iki üç rivayet var, onlar sahih değil. Allah'a ve Resulullah'a emanet ediyoruz sizi. Rabbim en yakın zamanda hepimizin gelmesini nasip eylesin inşallah.